Evet, burada çıkan bir şey var. Ulvi dertlerle dertlenmeyenlere süfli dertler musallat olur. İnsan dertleniyorsa ulvi dertlerle dertlenmeli. Allah'la olan irtibatı açısından acaba tam mı değil mi? İnsanlığın iftihar tablosunun bize kazandırdığı gözümüzü açma, her şeyi doğru görme adına beyanlarının yerinde bir mercek, yerinde bir dürbün, yerinde bir teleskop olmasına karşılık acaba biz o zata karşı edip eylediği şeylere tam mukabelede bulunabildik mi? Zat-ı üluhiyete karşı Hazreti Pir'in ubudiyet mukaddime-i nimet layıka değil. Yani yaptık tamamen, şunu hak ettik, şuna mazhar olmamız lazım. Allah'a karşı haşa ve kella pazarlık yapıyor gibi bir tavra girme saygısızlıktır. Esasen bize verilen şeyler, biz esasen biz deme bile, ben deme bile, sen deme bile, bunları bile bazıları fazla görmüşler. Sen, ben aradan çık esasen ki o tecelli eylesin. Bizim varlığımız izafi varlıklardır esasen, nisbi varlıklardır. Onun vücudu hakikisinin gölgesinin gölgesi. Bu açıdan da hiç alacak bir şeyimiz yok yani, o vereceklerini vermiş. Bundan sonra ömrümüz olduğu sürece isterseniz Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi 950 sene yaşayın. İhtimal yani Kur'an-ı Kerim onun için 950 seneyi diyor. O dönemlere aklımız ermiyor filan. Denen şeyleri olduğu gibi müteşabih kimiş gibi efendim manalara çekmeden olduğu gibi kabul etmek lazım. Efendim o kadar ömrümüz olsa Cenab-ı Hakk'a karşı hep onu kulluk istikametinde kullansak, samimane, halisane kullansak yine Cenab-ı Hakk'ın üzerimizdeki esasen nimetlerine tam mukabelede bulunmuş olmayız. Şükürde bulunmuş olmayız. Şimdi bununla dertlenme esasen, bunu dert edinme. Sonra ikinci bir mesele, madem misyon itibariyle o yol seçilmiş, peygamberler yolu seçilmiş, evvela Allah'ın bildirilmesi, bütün insanlığa tanıtılması, gönüllerin ona karşı olan alaka ile esasen çarpması, heyecanlanması, bir gayeyi hayal olmalı.
Öyle bir şeyle bir insan oturup kalkmazsa şayet, hep onu heceleyip durmazsa süfli dertler musallat olur ona. İşte böyle rahat yaşama, debdebe, ihtişam, alkış, takdir filan, lüks villalar filan, efendim zırhlı araçlar, bütün bunlara gönlünü kaptırır, hiç farkına varmadan şeytanın yoluna girmiş olur. Şeytan da insanlarda esasen sürekli bu duyguyu tetikler durur bence. İnsanın ona karşı koyması Allah'ın inayetine bağlıdır. Allah'ın inayeti de sizin Allah'ın yolunda olmanıza bağlıdır. Ulvi dertlerle insan meşgul olması lazım ki süfli dertler insana musallat olmasın. İnsan sürekli hak ile meşgul olması lazım ki batıl onu işgal etmesin. Bu söz biraz değiştirilmiş olarak İmam Şafii Hazretine aittir. O der ki, eğer hak ile meşgul olmazsan batıl seni işgal eder. Hafizan Allah neleri kabul ettirir, neleri kabul ettirir, dize getirir, yetmez der, yüzüstü vurur seni yere, yetmez der, yani yerin dibine batmanı sağlamaya çalışır, yetmez der hafizan Allah. Çünkü insana karşı öteden beri çok ciddi hışmı vardır, hazımsızlığı vardır. Allah'ın Safiyullah olarak yarattığı insana bile bir zelle, bir sürçme yaşattığına göre biz onun tek bir oyunuyla devrilmemiz mukadderdir her zaman. Ona karşı dik durmanın da tek yolu Allah karşısında kemal-i ubudiyetle el pençe divan durmaya, rükûa varmaya, başını yere koymaya, bu arada içini Allah'a karşı dökmeye, el kaldırma, içini Allah'a karşı dökmeye bağlıdır. Onunla ne kadar irtibatın kavi ise şayet, başka öyle o zayıf irtibatlar hepsi kendi kendine sökülür gider. Evet, sökülebilecek bir şey gibi sökülür gider Allah'ın izni inayetiyle. O çıktı da evvel bir şey çıkmıştı. Yalan bir lafzı kafir miydi? Evet, o çıktı. Arkadan yalan bir lafzı kafirdir. Bu da yine Hazreti Pir-i Muğan Şem'i Taban'a ait. Yani yalan söyleyen herkes kafir olmaz. Fakat yalan kafirlere ait bir tabirdir esasen. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıkın sıfatlarını sayarken kafir de haydi haydi onlar bulunuyor. İzâ haddese kez ve izâ vaada ahlaf ve izâ tu'mine khan. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman hıyanet eder.
Vaat ettiği zaman da vaadinden döner. Bazı bir dördüncü şeyde bir yerde başka bir hadiste diyor ve izâ ahade gadar. Sana söz verdiği zaman da o mevzuda hep gadirde davranır sana. Sözünde durmaz. Bağışlayın halk ifadesiyle seviyesiz biraz kalleşlik yapar. Ama işte birincisi yani münafıkın sıfatı, kafirin de sıfatıdır. Esasen yalan söylemek. Bu iftira yalan kategorisine girer. Ayrıca onun belki ona inzimam edecek iftira olması itibariyle tamamen. Çünkü yalan söylemek belki sadece kendini alakadar ediyor. Öbüründe başkasının itibarı, şerefi de söz konusu. Efendim itiraf adı altında işte başkalarını karalama, dışlama başkalarını, bir yönüyle aradan sıyrılma adına başkalarına kötülük yapma, kendi sıyrılmasını temin etmeye çalışma, bu da yalan kategorisine girer. Yalan söylüyor çünkü lafı vaki beyanda bulunuyor. Her gün yeni bir iftira ile başkalarını karalamaya matuf. Yani bir gün şöyle derler, mesela falan işte Bekir Ağa öldü falan derler. Ertesi gün yetmedi, inanmadı millet. Adam yine çıkıyor milletin karşısına filan. Bu defa da felç olmuş filan, yataktan kalkamıyormuş derler tabii. Ve siz de bir miktar ortada görünmüyorsanız tamam tuttu falan derler. Bir başka defasında kalkar derler ki efendim intihara teşebbüs etmiş falan derler. Bütün bunları dinleyip de değerlendirme, bunlara göre hüküm verme, bu insanın zihnini kirletir. Hani biz meşgul olmayız bu türlü şeyler. Fakat bazen öyle ayağa düşüyor ki herkes muttali oluyor. Bütün bunlara muttali oluyor. Yani oturup kalkıyor, hep kafir sıfatlarıyla oturup kalkıyorlar. Hep münafık sıfatlarıyla oturup kalkıyorlar. Şimdi bütün bunlardan birini bir kere yapma, iki kere yapma, üç kere yapma, yani günahı kebair olduğundan dolayı tevbenin izale edebileceği, yıkayacağı, arındıracağı şeylerdir. İstiğfar önce geliyor. Yani Cenab-ı Hak'tan yargılanma talep etme. Sonra tam ona yönelme, tevbe diyoruz. Sonra bu tevbeyi içten yapma, inabe diyoruz. Mukarrebinin yaptığı şey ona da evbe diyorlar ki onu umumiyet itibariyle usulü din uleması kullanmıyor, daha ziyade sofiler kullanıyorlar. Belki onlar için de sizin gibi kimseler kullanabilirler. Evbe diyorlar. Yani Cenab-ı Hakk'a daha içten teveccüh etme. Esasen meseleyi ölesiye bir mikrop gibi, bir virüs gibi görme. 60 sene evvel gözünün kapağını açtı, bir harama baktıysa 60 sene sonra aklına geldiğince yine elf elf estağfirullah, ben nasıl o haltı yaptım ya Rabbi? Keşke canımı alsaydım da ben gözümü açıp ona bakmasaydım, elimi ona uzatmasaydım, O harama doğru bir adım atmasaydım, bağışlayın o haltı karıştırmasaydım, 60 sene sonra aklına geldiğinde yine sancıyla kıvranır, böyledir. Bu evbe ehlinin Cenab-ı Hakk'a teveccühün ifadesidir. Derinlemesine bir teveccühtür. Bunlar her akıllarına geldiklerinde defteri hasenatlarına istiğfar yağar. İstiğfar, defterin istiğfarla dolu olması da sahibi şeriat tarafından takdirle karşılanır. Ne mutlu o insana ki defterinde pek çok istiğfar vardır. Hatta bir kere estağfurullah demek değil de hani birisinin sık sık tekrar ettiği gibi elf elf estağfurullah, milyon milyon estağfurullah, katrilyon katrilyon estağfurullah, Allah'ım günahlarım kadar diyemiyorum. Hadiste her Ebu Hüreyre'nin hayatı seniyeleri geldiğinde, nazara verildiğinde görüyoruz. Yaptığı şeylerden bir tanesi de 12.000 tane esasen günde tesbih yapıyor. Zannediyorum Subhanekallahümme inna estağfirke li zenbi ve eselüke rahmetek. Allahümme zidne ilmen ve la tuzig kalbi ba'de iz hedeyteni ve hebli min ledunke rahme inneke entel vehhab. Mesurattan olan şeyler. Yani onlar mesurata çok dikkat ederler. Böyle kendi heva hevelerine göre uydurdukları kelimelerle Cenab-ı Hakk'a teveccüh yerine Allah'a teveccüh ancak Allah'ı doğru bilen birisinin beyanı ile olur. Öyleyse Efendimiz ne demişse ona nasıl yaklaşmış, nasıl teveccüh etmiş, kapının tokmağını nasıl dokunmuş, başını eşiğe nasıl koymuş, kapıyı nasıl çıtlatmışsa bence bize düşen de odur. Bu da arz ettiğim şey sabah akşam dualarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait mesurattan bir şeydir. Böyle diyebilecekleri gibi aynı zamanda başka şekilde de yine Efendimiz'den mervi çok şey var. Öyle de diyebilirler. 12.000 defa yapıyor. Yani bunun bu haline esas halini istiğrab edenler, biraz garip bulanlar diyorlar ki yani bu kadar filan. Diyor günahlarım kadar yapıyorum. Evet. Bilmiyorum ne günah olmuş. Yani gelmiş orada efendim soffede yatmış kalkmış. Efendimiz'den hiç ayrılmamış. Bazen açlığından dolayı, susuzluğundan dolayı saralı bir insan gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mihrabı ile Ayşe validemizin hücresi arasında bayılmış düşmüş, millet deli demiş kendisine ama açımdan bayılıyordum falan demiş. Şimdi günahla arasında sürekli bir mesafe olmuş. Hadis ravileri arasında, Efendimiz'den hadis rivayet edenler arasında, sahabe-i kiram arasında en çok hadis rivayet eden zattır. Cenab-ı Hak bizi onların şefaatine mazhar eylesin inşallah Teala.
Şimdi evbeye misal veriyordum da işte Ebu Hüreyre'ninki bir evbedir. İnsanlığın iftihar tablosu kendiyle yüzleşme mevzuunda kısmen temas edildiği gibi Hz. Musa Aleyhisselam'ın, Hz. İsa Aleyhisselam'ın, Hz. Yakup Aleyhisselam'ın, Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın, Hz. İsa Aleyhisselam'ın Allah'la münasebetleri açısından, kendileriyle yüzleşme açısından zannedersiniz ki oturup kalkmış hep günah işlemişler. Estağfirullah. Kendilerine göre bir konum belirlemişlerdir esasen. Bazı deyip ettikleri şeyler, bazen akıllarına gelen şeyler, bazen tasavvurlarına giren, sokulan şeyler, bazen bir güve gibi hayallerine gelip düşen şeyler, bunları birer cinayet nasıl olur? Allah beni görüyor, ben de onu görmenin peşinde olmalıyım mülahazasıyla ben burada esasen o sadakatin gerektirdiği tavrı sergileyemedim. Buna büyük bir günah işlemiş gibi elf elf estağfirullah derler. O kendileriyle yüzleşme meselesine bakınca öyledir yani. Onları yoksa bizim günahlarımız gibi günah görmek, hafizan Allah. Onları kadru kıymetleriyle bilememe, Allah'la münasebetleriyle, derin münasebetleriyle tanıyamama demektir. Cenab-ı Hak tanımaya muvaffak eylesin. Bizi de o yola ilelebet hep sülük etmeyi lütfeylesin inşallah. Evet, kurban olayım çıktı bak, Heraklius'e yazdığım mektup derler de bu el yazması. Herkesin ulaşabileceği bir şey değil evbe. Bir Enbiya-i İzam aleyhissalatu vesselam, bir belki o eftallar öyle deniyor onlar için, evtat öyle deniyor onlar için, aktap öyle deniyor onlar için, gavs bir dönemde bir tane bulunuyor, ona deniyor onlar için öyle. Belki o müçtehid-i nizam, müfessir-i kiram, müceddid-i nizam hazaratı o mevzuda çok temkinli, çok gayretlidirler hakikaten. Her şeyi tasavvuftaki o temkin yörüngesinde götürürler. Katiyen çok küçük şeye bile, kaymaya bile, zelleye bile, göz kaymasına, el uzanmasına tahammülleri yoktur. Ölürler yani orada. İşte o ricalde görüyorsunuz yani Kur'an-ı Kerim okurken bazen yüzüstü kapanıyor ona. Yüzünü toza toprağa sürüyor. Bazen kendisinin yazdığı rekaiki okuyor orada. Kendisinin yazdığı yani. Ahirete ait şeyler, tablolar esasen yani berzahta ne oluyor, mahşerde ne oluyor, mizanda terazinin keffeleri ne söylüyor, sırat ne diyor senin için, orada öbür tarafta cennet kapıları aralanmış, ne istiyorlar senden? Cehennem ağzını açmış bir hortum gibi yutmak istiyor seni. O ne demek istiyor sana? Bütün bunları hepsini birden nazarı itibarı aldıkları zaman yürekleri ağızlarına geliyor onların, hayatı öyle götürüyorlar.
Bir de o dönemde ilk devir Risalet Fenahi'de bunlar o tevbe istiğfarda, tevbede, evbede, inabede hepsi yaşanmış da. Fakat hani sistem halinde esasen adlandırılamamış belki. O sistemin gerekleri nelerdir onlar ortaya konamamış. Daha sonra işte sofiler bazı şeyleri esasen buna şu denir, buna da şu denir, buna da şu denir, buna da şu denir demek suretiyle esasen o mevzudaki yürümeye adlar koymuşlar. O mevzuda yapılacak şeylere adlar koymuşlar. O adlarla artık onları tarif etmişler. Esasen onlar eskiden yok da sonradan icat oldu demek değildir yani. İsimsiz müsemma vardılar da onlar daha sonra başkaları dile göre ne diyelim bunlar işte bu. Dile göre bu falan dediler. Ona göre adlandırdılar. Tarikatlar oldu, sofilikler oldu, seyr-i sülûki ruhaniler oldu, seyr ilallah, efendim seyir billah, seyir maallah, seyir anillah tabirleri işin içine girdi. Ve bütün bunları bizim iştahımızı kabartan, arzularımızı tetikleyen esasen birer unsur haline geldiler. Alem hep bu yolda ona doğru yürüyor, siz ne duruyorsunuz şekline geldi. Hakiki mürşitlerin elinde de binlerce insan, yüz binlerce insan, Üstadımız her zaman yüz binlerce tabirini kullanıyor, yüz binlerce insan o ufku Allah'ın izni inayetiyle ihraz ettiler. Efendim size de o yol açık, o ufuk açık Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak size de lütfeylesin inşallah. Ve en zirveye varın, ondan sonra insanlar niye buraya gelmiyor ki diye gelin onların ellerinden tutmaya çalışın, onları da o ufka götürmeye çalışın Allah'ın izni inayetiyle. Şu andaki konumunuz da ona namzet olduğunuzu gösteriyor. Cenab-ı Hak sizi bazılarının elleriyle, niyetleri halis olsaydı yapmanız gerekli alan bu şeyi yapmak üzere sizi tohumlar gibi dünyanın dört bir yanına saçsalardı halis niyetle onların hepsi de evliya olurdu. Fakat onlar o niyetle saçmadılar. Zulüm olsun diye sizi bitirmek için yaptılar. Bu mesele onlar için aynı günah oldu. Onları batıracak bir şey oldu. Fakat sizi de kaldıracak bir şey oldu. Şimdi tohumlar gibi dünyanın değişik yerlerine saçıldınız. Toprağın bağrına düştünüz. Sadi Şirazi'nin dediği gibi hok, şevhok, taruyende gül. Toprak ol toprak ki gül bitiresin. Zira topraktan başkası gül bitiremez. Efendim, gül bitirmek için dünyanın dört bir yanına saçıldınız. Veya başa yürümek, başaklara yürümek için dünyanın dört bir yanına saçıldınız. Cenab-ı Hakk'ın Namı celilini bütün dünyaya duyuracaksınız. Bazen şöyle diyoruz. Cenab-ı Hakk'ın ismi şerifleri, ismi alileri dünyanın dört bir yanında şehbal açacak bayraklar gibi efendim, sancaklar gibi dalgalanıp duracak. Namı Celili Muhammed'i bayraklar gibi dalgalanacak, duracak. Yahya Kemal onun öyle olmasını istemiş. Hani ufku o kadar mıydı da eski şiirin gölgesinde olan şeylerde bize ait şeyleri yazar. Bir tanesi de odur, ezan şiiri malum. Evet, çok iyi biliyorsunuz da tekrarı başınıza artır mı bunun? Emri bülentsin ey ezan-ı Muhammedi, kafi değil sadana cihan-ı Muhammedi, Sultan Selim evveli ram etmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şan-ı Muhammedi. Gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revani Muhammedi, ervah cümleten görür Allahu Ekber'i, akseyleyince arşa lisan-ı Muhammedi. Sonra da Üsküp'te Rahmi Madere mesele havale ederek, Üsküp'te Rahmi Madere olsun bu nev gazel, bir tuhfe-i bedi'u beyanı Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. O mesele öyle bir nesille, iki nesille, üç nesille gerçekleşecek basit bir hadise değil yani. Bir nesil o meseleyi kıvamında yaşayacak. Hakikaten o meselenin kıvamını sergileyecek, her tavrıyla, her haliyle sergileyecek. Gittikleri her yerde Müslümanlık adına insanların problemlerini halledecek. İnsanlarda bir imrenme uyandıracak Allah'ın izni inayetiyle. Onların bıraktıkları yerde arkadan gelen başka bir nesil alacak onu birkaç kilometre daha ileriye götürecek. Birkaç kilometre daha ileriye götürecek. Müslim-i Şerif'te ifade edildiği gibi yeryüzünde namı celilinin gitmediği yer kalmayacak Allah'ın izni inayetiyle. Ama herkesin aynı seviyede, zirvede meseleyi kabul etmesine gelince bu hiçbir zaman olmamış, yine olmayacak. Bunu öyle kabul etmek lazım. İnsanın iftihar tablosu olduğu zaman elindeki fırçası kime çalıyorsa onu kendine benzetiyor. Fakat münafıklar dinlemiyorlar. Sürekli arkadan efendim fırıldak çeviriyorlar. Bu açıdan da öyle bir gayeyi hayale insan kilitlenince yine Hazreti Pir'in bir sözüyle onu tekrar ederek gayeyi hayal olmazsa ya nisyan veya tenasi edilse ezhan enelere döner, etrafta gezer. Egoizmaya gitmenin, egosantrizmaya gitmeyin efendim da Allah belası başka şeylere yuvarlanmanın bence karşısında bir şey varsa o da gaye-i hayaldir. Yüksek bir gaye-i hayal Fransızlar ideal demişler, Ziya Gökalp mefkure demiş onun karşılığı diye ama fakat Hazreti Pir'inki gaye-i hayal. Yani taakkulünüz öyle olacak, tasavvurunuz öyle olacak ama esas hayalinizde bile. Yani oturup kalkarken niye ben bu işin rüyasını görmüyorum? Neden ben bunu hep hayal etmiyorum yani? Böyle oturup kalksam, hep bunu hayal etsem zannediyorum İstanbul'un surları Fatih Cennet Mekanı'nın stratejileri, taktikleri karşısında kale kapıları gibi açıldığı gibi Allah'ın izni inayetiyle sizin için de nice kalelerin kapıları, kale kapıları gibi açılacak. Emertükel hayr lakin me'temertu bihi femestakamtu femaleke kavl istakimi. Bu şiiri kastediyor. İşte benim durum yani. Size hayrı, güzel şeyleri söylüyorum ama fakat onları tabiatıma bir derinlik haline getirmediğimden, içtenleştiremediğimden nasıl o sözler size tesir edecek? Ben dediğim şeylerin altında kalarak inlemeli, ezilmeliyim ki sizin için de bir şey ifade etsin. Ama heyhat, heyhat. Selamun Aleyküm.